Merhabalar. Bugün etli, kestaneli, baharatlı bir pirinç pilavı yapacağım. Hemen başlayalım. Etimizin altını yakalım. Biraz da zeytinyağı gezdirelim. Yüksek ateşte etimizi kavuralım. Bu arada kestanelerimizi kesip haşlayalım. Kestanelerimizi şöyle ortadan, çok derine batırmadan kabuğundan kesiyoruz. Kestanelerimizi şöyle enine kesiyoruz. Şimdi sıcak suya geçince açılacak bunlar. Kestanelerimize böyle su koyduk. Şimdi kaynamaya bırakalım. Güzelce kavrulan etimize şöyle bir çay kaşığı tuzumuzu attık. Biraz da su atıyoruz. Pişirmeye bırakıyoruz. Pilavımız için dereotlarımızı da ince ince kıyıp hazırlayalım. Kestanelerimizi on dakika kadar pişirdik. Şimdi soğuk sudan geçirip soyacağız. Pilavımızın içine koymak için kestanelerimizi soyup hazırladık. Etimizi yarım saat kavurduk güzel suyla beraber. Şimdi pilavımızın yapımına geçiyoruz. Şöyle yarım çay bardağı kadar zeytinyağımızı koyduk. Pirincimizi de dökelim içine. Burada iki bardak pirinç kullandım.
Bir çay kaşığı tuzumuzu atıyoruz. Bir çay kaşığı yeni bahar. Yarım çay kaşığı karabiber. Bir çay kaşığı kimyon. Şöyle yarım çay kaşığı kuru nane. Bir kaşık da pul biber atıyoruz. Pilavımızın olmazsa olmazı şöyle doluca bir kaşık da zerdeçal koyuyoruz. Baharatlarımızla da şöyle güzelce bir kavuralım pirinçlerimizi. Şimdi içerisine kavurduğumuz etlerimizi döküyoruz. Şimdi kestanelerimizi de içine alıyoruz. Şimdi şöyle içine bir avuç da, hatta biraz daha fazla üzüm atıyoruz. Şimdi pilavımızın suyunu koyuyoruz. Biraz daha ilave edelim. Şöyle üzerini geçecek kadar. Altını kısarak pişirmeye bırakıyoruz. Şimdi pilavımızın dereotunu koyuyoruz. Demlenen pilavımızı şimdi servis tabaklarına alıyoruz. Pilavlarımızı bu şekilde tabakladık. Şimdi bunların üstüne fümedil tavada kızartıp koyacağız. Tavamıza şöyle biraz yağ koyalım.
Etli kestaneli bol baharatlı pilavımız hazır. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun diyelim. YouTube kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım.